Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere karşıma arkadaşlar bir sürü çok güzel bir geldi. Oy. Ana. Bunu düşmüş. Neyse. Bununla bir tanesi bu var. Hemen uzun tutmadan başlıyorum. Başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle bunu ataşımız bir var. Diyor ki Musa Tuk'un kardeşi diye yazılı var. Bir tane kaplı var. Görüyorsunuz. Odaklanır mısın? Telefon çık. İçersen. Evet. Bir tanesinde bu. Güzel bir emoji. Ve bunun da yapışkan. Ya buzdolabında şey bu. Emojisi. Bir tanesi de bu. İçinde var, onu bilmiyorum. Onun kutu açmasını çok seviyorum nedense. Hemen bir buna geliyor. Yay! Hepimizin bir de fukla bir kupamız. Arkadaşlar ben bunu çok beğendim. Bakayım buz mu? Buz gibiler. <clears throat> Arkadaşlar bunu ne bulsam Down Kardeşliği Derneği'nde. <clears throat> Arkadaşlar bununla çok teşekkür ediyorum. Bu bana çok mutluyum biliyorsunuz. Neden çok mutluyum? Bunun <laughs> bir tanesi düştü. Bunun bir şey. Şuradan üstte düştü. Ne dersen artık. Onunla asarım bunu. <clears throat> Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Güler başkanısına çok teşekkür ediyorum. Bunun bana değerli olduğu için çok teşekkür ediyorum. Herkese çok mutluyum. Bununla ilk aldığımız, yani bunu ilk aldığımız bu bana mutlu etti. Bununla aşırı çok mutluyum. Bununla nasıl olacak bilmiyorum. Beni gururlandırdınız. <clears throat> Onun için çok teşekkür ediyorum. Hepimiz biriz diyor. Ay. Şuna bakar mısınız? Birimiz biriz diyor. Bakar mısınız? Şöyle kaldım. Şöyle. Bakar mısınız? Net alabilir miyiz? Net ve hadi canım. Telefon çık.
Bak. Birisi biri istiyor. Çok mutluyum. Hoşuma gitti. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Bununla <clears throat> sesim gitti pardon. Bunu çok mutlu ettim. Teşekkür ediyorum onlara, beni sevenlere, bütün herkese, bütün herkesin de çok teşekkür ediyorum. İnşallah buna bir tane daha alırsam, inşallah bir tane alırsam bunu iki tane. Bu bana gurur veriyor. Teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone değilseniz eğer diğer sayfada bakıyorsunuz arkadaşlar. Lütfen abone olalım. Lütfen abone olmayı. Lütfen rica ediyorum arkadaşlar. Yorum yazın. Bir de like bekliyorum arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. İzleyin. Bol bol izleyin arkadaşlar. Bol bol like bekliyorum. Lütfen rica ediyorum. Bir de izleyin lütfen. Rica ediyorum izleyin arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.